Merhaba arkadaşlar. Yine birlikteyiz. Mart ayının sonundayız. Hava güzel, güneşli. Tam bir bahar havası. Gerçi biz bu havayı Mart ayının başından beri yaşıyoruz. Hava gördüğünüz gibi günlük güneşlik. Tam bir bahçe havası. Ben de bahçede yapılacak işlerim var bugün. Onun için geldim. Bazı yerler belirlenecek ama belirlenmeden önce daha acil olan durumlar var. Ağaçları budamam lazım. Ağaçlar çiçek açtı. Bu kayısı ağacı. Hatta bu bir iki haftadır bembeyazdı. Çiçekler kurumaya başlamış. Hatta yakında çağla oluşmaya başlayacak çiçekler. Bu sene burada kış yaşanmadığımız, yaşamadığımız için çok yumuşak geçtiği için kış, tabiat erken canlandı. Şeftali ağacı görüyorsunuz, çiçek açmış. Erik ağacı e, çiçekler bembeyaz. Aslında çok erken. O da e, bu sene havaların çok e, yumuşak e, geçmesinden kaynaklanıyor. Bu da erik ağacı. Bu da çiçekler bembeyaz. Elmalar da canlanmaya başlamış. Bu Arjantin yeşil elma. Şu arkada tekrar bir golden elması var. Armutlar da yeni yeni canlanmaya başlamış. Bu da kiraz ağacı. Kiraz ağacı çiçek açmaya yüz tutmuş. Yakında çiçek açar, bembeyaz olur. Bu da armut ağacı. Bu da yeni yeni çiçek açmaya başlamış. Bugün ağaçları budamayı düşünüyorum. Onun dışında kıştan önce iki tane meyve ağacı almıştım. Onlar seradaydı. Onlar yaprak açmış. Onları da toprakla buluşturmam lazım bugün. Biraz sonra bunları meyve ağaçlarını ekeceğim. Bu gördüğünüz vişne ağacı. Vişneyi aslında burada fazla bilmezler. Türkiye'de vişne ağacı biliyorsun çok yaygın. Buldum bir yerde. İndirimdeydi de yarı fiyat almıştım.
Bugün e, vişne ağacını e, e, toprakla buluşturacağım. Aynı zamanda bir tane armut var elimizde. Onu da bir, e, kıştan önce indirimde almıştım. Bunu da e, toprağa ekeceğim bugün, dikeceğim. Kısacası bunlar. Onun dışında e, zaman kalırsa toprağı belleyeceğim. Çünkü tam toprağı belleme havası. Toprak da kuru. En azından belirli zaman ağır değil o kadar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi meyve ağaçlarının dikimini gerçekleştiriyorum. Bir armut bir de vişne dikeceğim bir gün. Önce bir çukur oluşturdum. Çukurun üzerine de biraz taban gübresi serptim. Üzerine de meyve ağacını koyuyorum. Bunu kapatacağım. Dikimini gerçekleştirdik. Şimdi vişne ağacını dikeceğiz. Ondan sonra ağaçların can suyunu vereceğiz. Buraya da vişne ağacını ekiyoruz. Biraz önce bahsettiğim gibi çukurun üzerine biraz e, taban gübresi serptim. Vitamin ol, olması açısından. Ee, üzeri toprak kapatacağım. Ondan sonra can suyu vereceğim. Böyle dikimi gerçekleştirmiş olduk. İnşallah ağacımız tutar. Allah yedirmek nasip etsin. Şimdi de can suyunu veriyoruz. Böylece dikimimizi gerçekleştirmiş olduk meyve ağaçlarının. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Başka bir vlogda görüşmek üzere.